Sinan niye ayaktasın? Otur.
Abi, babamla Samim nerede?
Bilmem. Siz börek vaat ediniz. Ben Griezmann'a deptirdim kendimi. Uçtum geldim vallahi. O zaman şöyle yapalım en iyisi. Canberk, Sinan, siz bir koşu alıp geliverin babamı da o da nasiplensin değil mi? Ha? Ben başlamıyorum, bekleyeceğim babamı. Hem Sinan bağı da görsün.
Ay ne gitmesi canım? Telefon etseydik ya.
Ben gider getiririm amcacığım. Sorun değil, hem hava almış olurum.
Sinan'ı da götür dedim sana. Baksın be, Allah Allah. En iyi kanka değil miydiniz? Olmadınız mıydı siz? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ee, ey madem kocuğumu alayım ben de gideyim.
Otur sen ne yapıyorsun kız? Kız karnında.
Aa, tabii ya. Benim karnımda pestil yediydim, acıttıysa yani demek midem bozduysa. E madem ben kalam.
Hadi Allah'a emanet. Hadi sana emanet Canberk. Ana hadi. Yenge kız. Kocişin nerede? Bereye uçmamış.
Sefer Bey'le görüşmeye gittim Mumu.
Ali Demir'in yine ağına düştü Mumu. Sinan! Yolda beni de atın. Sinan!
Kalk Gidelim yarın T R T bir'de.